yedi bin altı yüz seksene dört bin üç yüz yirmi piksel çözünürlükteki bir video izleyebilecek interneti bağlattığıma göre yapay zeka çağında video üretmemek için elimde hiçbir bahane kalmadı. Tembel bir insan mısın yoksa gerçekten hamurunda disiplin olduğunu düşünüyor musun? Tembel bir insansan kendine dikkat et. Eğer hamurunda az da olsa disiplin varsa yeni bir video, yeni bir video başlasın. E, tamam bir duralım değil mi? Önce bir tanışalım. Sen kimsin geldin karşıma konuşuyorsun da. Arkadaşlar hoş geldiniz. İlk defa tanışıyorsak ben Özgür. Marmara Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği okuyan dördüncü sınıfı bitirmiş hala üniversite öğrencisiyim. Bu çağda gelişimle ilgili sizinle konuşmak istediğim ilk konu kişisel marka değeri yaratmak. Sosyal medya ve teknik konularda ben Özgür'e güveniyorum. Bu işi yapabilir. Bir örnek daha vereyim. Mert mesela, ben arkadaşım diyorum ki ya gerçekten bir kişisel marka olarak Mert iyi yemek yapıyor. Bu işin gerçekten ustalığını görmüş bir insan. Ya da şirkette mentörlüğümü yürüttüğüm olan beraber çalıştığım arkadaşlarımda diyorum ki Sena ve Özge, işte örnek veriyorum, veri bilimi konusunda gerçekten ben bu insanlara gidebilirim. Yani kendini ispatlamak tanımı, kendi markanı yaratmak, şahsiyet olarak ön plana çıkmak eskisine nazaran çok daha fazla bu çağda. Hatta şirket sahiplerinin ötesine de geçin. Siyasi partilerde dahi şahıslar partiden daha ön plana geçiyor. Mesela bu ne olabilir? Şimdi tamam kardeşim hani bunu konuştun da bunun altını nasıl doldurabilirsin? Dört başlıkta toplayacağım genel olarak. İlki bilmek. Yani gerçekten teknik olarak, bilgi olarak bunu biliyor musun? Gerçekten öğrenmiş misin? Buna cevap verebilecek bir bilgiye sahip misin? İkinci konu iletişim. Yani gerçekten bu konuyu aktarabilecek misin? Üçüncü konu bildiklerini paylaşmak, aktarmak, saklamamak. Ya bilmiyorum hani bilgiyi neden saklarsın ki? Yapmaman gerekiyor. Dördüncü konuda fikir ve eleştirilere açık olman gerekiyor. Sürekli kendini böyle bir noktaya koyarsan insanlar zaten sana belli bir mesafe koyacaktır. İnsanlardan soyutlanmana, insanlardan kopmana gerek yok. Ya buna dikkat ediyorum. Adam akıllı bir bilgiyi öğreniyorum. Güzel bir şekilde, dolgun bir şekilde bunu iletişimle güçlendiriyorum. Bunun üzerine feedback alıyorum, geri bildirimler alıyorum ve bunu paylaşıyorum. Online portföy yaratmak. Yani bu yaptığınız bir iş olabilir, bir blog yazısı olabilir, bir makale olabilir, bir repo olabilir. Çalıştığınız alana göre bildiğiniz, bilgi beceriniz olan şeyleri ispatlamak. Hani bunu mesela geçmişte işte bizim o dönem, bizim dönemlerde değil de geçmişte diplomayı alıp bir şirkete başvurup gitme gibi bir durum vardı. Şu ansa şu oluyor benim gördüğüm kadarıyla. Kendini eşsizleştirmen gerekiyor. Yani gerçekten iyi bir noktada olmak istiyorsan, işsizlik gibi sorunlara takılı kalmak istemiyorsan farklı bir şeyler yapman gerekiyor. E bunu nasıl ispatlayabilirsin? Ben işin bu tarafını kullanıyorum genelde. Hani sosyal olarak ben video ile mesela aktarmayı seviyorum. Bunun üzerinden de hem yeni ağlar oluşuyor, yeni bağlar oluşuyor, yeni iş fırsatları da doğuyor. Özetle bu çağda inandığım diğer şeylerden bir tanesi online olarak belirli bir portföyünün ortada Yer alması. Ama doldurmak için doldurma. Bir şeyi gerçekten biliyorsan onu oraya koy. Bilmiyorsan yapmak için yapma derim. Çok yönlü ama odaklı olmak. Yani bu ne anlama geliyor? Şimdi her yerden şu çağda bahsediyorum. Paradan daha değerli olan şey dikkatimiz. Özellikle gençlerin dikkati yönlendirilmek ve çekilmek isteniyor. O yüzden çok yönlü şeyler karşına çıkacak. Çok yönlü şeyleri göreceksin işte. Hem bu pozitif anlamda olabilir hem negatif anlamda olabilir. Çok yönlü keşfedip odaklı bir şekilde çekmen gerekiyor. Hemen bir örnek vereceğim. YouTube'dan, YouTube veya Instagram, çok basit anlatacağım olayı kavrayabilmek için hızlıca. YouTube veya Instagram kullanıyorsun değil mi? Benim amacım YouTube ve Instagram kullanırken ne? Bunun çok güzel keşifleri var değil mi? İstesen negatif yönlerine de bakarsın. Çok zamanlı alan bomboş Reels'ları kaydırabilirsin. Çok yönlü gidiyorum. Farklı açıları görüyorum ama odağımı kendi yapacağım iş üzerinden tasarlıyorum. YouTube'u kullanma amacım bildiklerimi, öğrendiklerimi, öğreneceklerimi aktarmak. Bu amaç için kullanıyorum. Instagram'ı yeni referans araçları için. Ama gidip Reels'ları saatlerce kaydırmak için amacımdan sapmıyorum. Çok yönlü ol ama bence odağını bırakma derim. Hani bu bizim için bence kıymetli. E, bu uzun zamanda çok ciddi zaman ve dikkat götürüyor. Bu hani bu maddeyi o yüzden söylüyorum. Dikkat etmeni öneririm. Bu notlara arada bakayım. Videoyu kesmeyeyim hiç. Finansal temeller. Yapay zeka çağında, daha doğrusu bu çağda finansal olarak ne yapıyorsun Özgür? Tüketim çılgınlığı yapmıyorum arkadaşlar. Yani önüme geleni almıyorum. Mesela bak şu an bu masada monitör yok değil mi? Şu an onu ayıracak bütçem yok. Yani para var, gidip alabilirsin ama bu şekilde almaman gerekiyor. Bunun için de bu çağda kendime şunu katmaya çalışıyorum. Bunu uzun zamandır yapıyorum. Yatırım ve finans. Çünkü bize bölümlerde bunu anlatmıyorlar. Ben bir hocamın çıkıp derslerin bir tanesinde arkadaşlar işte altmış bin lira yetmiş bin lira maaşla başlayacaksınız da bu parayı nasıl kullanacaksınız? Hani ne gibi bir planınız var gibi ben bir konuşma hatırlamıyorum. Böyle bir şey size üniversitede vermeyecekler. O yüzden sizin gidip bunları araştırmanız gerekiyor. Ben de bu anlamda işte yukarıda mesela var, gözüküyor mu bilmiyorum. Robert Kiyosaki gibi adamlar, yurt dışından farklı kaynaklar. Şimdi e, yani yatırım tavsiyesi değildir, o anlamda bir şey söylemeyeyim, yanlış anlaşılmasın. Kendi adıma bu gelişimleri sağladım. Bu üç sene içerisinde bunu yapmam, şu anki ev düzenini kurmam, kira ihtiyaçlarım, işte aracım olsun, farklı şeyleri almama ve beni bir tık daha maddi olarak çalışmasam da şu an idame ettirebileceğim seviyeye getirdi. O yüzden şunu söyleyeceğim, finansal anlamda lütfen bilgilenin. Çok basit bir örnek vereceğim bu konuda. Motorum var, araç kullanıyorum değil mi?
Ben şimdi gidip bin liramı gidip yakıtını dört yüz lirayı yakıta versem, örnekten gideyim. dört yüzü yakıta verdim, altı yüz liram kaldı. Ana paramdan gitti. Bunun yerine bin lirayı yatırıp yatırım üzerinden gelen para üzerinden yakıt alırsan işte artık burada işler şekilleniyor. Senin yakıtını büyük şirketler ve fonlar karşılıyor. Ama sen kendi ana parandan bunu yaptığında, benim monitör örneği gibi, ben gidip direkt monitörü alırsam ana paramdan gidecek. Ama bunları yatırımlar üzerinden aşama aşama alırsam, biraz zaman tanırsam kendime, aslında şirketler, fonlar, işte hisseler, bono, tahvil, çok fazla şey var. Araştırabilirsiniz. Ben bu konuda bilgi vermeyeyim. Uzman değilim o seviyede. Bu sayede alırsanız çok rahatlarsınız. Yani özetle parayı nasıl yöneteceğinizi, yöneteceğimizi bilmemiz gerekiyor. Ben bu konuda hala çok başta olduğumu düşünüyorum. Daha öğreneceğim çok fazla şey var. Ama lütfen rica ediyorum, bir genç olarak paldır küldür gidip aldığınız ilk maaşlarla şunu alacağım, bu çantayı da alacağım, o çantaya ihtiyacım yok, diğerini de almalıyım, bir elbise alacağım, bir elbise daha alacağım. Yapmayın bunu. Bunu yapmayın, kendinize yazık, emeğinize yazık. Yıllarca çalışıp bilgi, emek satıyorsunuz. Gidip bunu da bir maddesel şeye ayırmayın. Gerçekten ihtiyacınız varsa alın ama monitör örneğindeki gibi. Tamam. Bu gerçekten kıymetli bir bilgi. Bunu yaparsanız farklı şeylere de yol açacak size. İş akışlarına bu çağda tabii ki A I'yı entegre etmemiz gerekiyor. Bunu ne yapıyorum? Şunu yapmıyorum ama. Bir bilgi öğreneceğim. Yine basit, ya en temellerle anlatmak istiyorum. Amaç videonun size geçmesi, bir şeyi bilip bilme, bilmediğimi ispatlamak değil. Pandas kütüphanesini öğreniyorsun, tamam mı? Bilgisayar mühendisliğinde Pandas işte veri biliminde, veri analizinde kullanılan bir kütüphane. Pandas kütüphanesi açık kaynaklı. Ben gidip Pandas öğrenirken ChatGPT'ye hadi bana Pandas'la ilgili şu kodu yaz, bana yapıştır ver deyip ben bunu gidip Colab'e yapıştırırsam, yani e, terminaldeki o yapıya, ben burada bir şey öğrenmeyeceğim. Bunu entegre etmem gerekiyor. Bunu da nasıl yaparım? Açarım kütüphanemi. Derim ki, örnek veriyorum işte üç tane size örnek söyleyeyim. Merge işte birleştirme durumları var. E, infolarını veriyorsun. Bir örnek daha vereyim. Mesela apply fonksiyonu ya da aggregation. Bunun gibi fonksiyon örnekleri var, metotlar var. Ben bunları gidip öğrenip şunu da sorarsam A I entegrasyonuna. Ya bak G P T ya da işte Gemini hangisi ise Cursor. Ya bak ben bu fonksiyonları öğrendim. Bana önerebileceğin ekstra fonksiyonlar var mı? Pandas haricinde nelere ulaşabilirim? Derin bir düşünür müsün dediğinde işte ben orada o entegrasyon sayesinde bir şeyi kullanıp öğreniyorsam gerçekten öğreniyorum. Ama bu çağda şu yanılgıya düşmememiz gerekiyor. G P T'ye at, yapıştır, gel koy. Ben öğrendim deyip repona ekle. Bu çözüm değil. Bu sadece kendini kandırmaktır. Uzun vadede bilgisayarın başına geçtiğin gibi elin böylece kalır. Ve bu çağın bence en tehlikeli davranışlarından birisi de düşünme algını kitlemektir. Eğer bunu kitlersen Yani başına büyük bela alırsın. İlk aşamada bunu hissetmeyeceksin. Bir yerden sonra hiçbir şeyi düşünmeden her şeyi G P T'ye atıyor halde bulabilirsin kendini. Ya düşünemiyorsun. Algını kapatıyor bu sistemler. Çünkü senin yerine artık düşünüyormuş gibi. Dikkat etmenizi öneririm. Entegrasyon konusunda bu çağda böyle kullanıyorum. Bakayım diğer maddeye. İyi bir anlam bilinci olmaya çalışıyorum. Ya kesmeyeyim de doğal gitsin diye dönüyorum. Normalde kesilebilir video ama biz öyle gidelim. Samimi olsun. İyi bir, bir anlam bilimci olmaya çalışıyorum. Bu ne demek? Okuduğunu anlamak. Bakarken bir yerden bir şey okumuyorum. Dikkatimi daha iyi topluyorum öyle. Okuduğunu anlamak. Bir dokümanı, bir yapıyı, bir insanı, bir insanın hayatını, bunları okumaktan bahsediyorum. Bunu tecrübeyle, zamanla kavruyorsunuz. Örnek veriyorum, bir insan sana bir davranış yaptı veya bir dokümanı okuyacaksın. İki taraflı da bakabilirsin. Doküman örneği şu an daha taze olur. Mesela işte yine Pandas örneğinden gidelim. Bu kütüphaneyi gerçekten nasıl okuyacağım? Mesela bir argüman yazdın veya işte bir fonksiyonu tanımladın. Baktın işte pivot table'lar var. Bunun içerisinde argümanlar var içinde. Neyi nasıl kullanacağım? Bu dokümanı gerçekten nasıl okuyabilirim? Bu neyden bahsediyor? Neden? Amacı ne? Aslında biraz da o anlamına, bilincine varmak. Otomasyonla yapılan işler artık çok fazla olmaya başladı ve bunu A I araçları zaten yapabiliyor dedik bu çağda. E sen farklı olan neyi yapacaksın? Tabii ki anlam becerisi. Buna hala ihtiyaç var arkadaşlar. Hani hala o noktaya gelmedik. Sizin hala anlam yükleyebileceğiniz, insani taraflarınızı geliştirebileceğiniz bilinç taraflarına ihtiyacımız oluyor. Ben buna inanıyorum ve bu çağda buna da dikkat ediyorum. Bana çok faydası oluyor. Hem bir bilgiyi öğrenmede hem de kalıcı olma tarafında. Özetle bir şeyleri hem insanın hayatıysa, yani hem insanın hayatıysa okuyun, bir kitapsa okuyun, bir dokümansa okuyun. Okumak için değil, bunu anlamak ve anlam bilinci olarak bunları yönetmek için. Bu da naçizane hayatımda yaptığım bir şeydi. Sorunun değil, çözümün parçası olmak. Bu sözü İlkiz abla bize hep söylerdi dernekte. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nde. Hala da hani birlikteyiz, konuşuyoruz. Sorunun değil, çözümün parçası olmak. Bu söz benim çok hoşuma gitti. Şunu fark ettim. Mesela ben şunu aldım, tamam mı? Elimde böyle bir şey var. Ha, bunu da bu arada Çağdaş Yaşam'dan hediye etmişlerdi. Mezuniyet şeyinde. Ben bunu aldım. Dedim ki ya bu çok kırışık. Ee, ben bunu şey yapamıyorum. Of, şikayet edeceğim, atacağım bunu. Böyle olmaz. Ben buna nasıl kıyafetlerimi koyacağım? Bir sürü şikayet edebilirsin. Ama şunu alıp bak şunu dünyadaki ve işte ülkedeki sorunları da baz alıyorum. Şikayet etmek yerine sana hiçbir şey katmayacak boş kelimeler sarf etmek yerine şunu alıp kırışıklığını azıcık gizersen, sorunları azıcık köşeye kaldırsan, konuşmak yerine, boş konuşmak yerine icraata geçsen ve şunu düzenli bir forma getirip içine eşyaları koyabileceğin hale getirsen dünya çok daha güzel bir yer olacak. Bizim kültürümüzde mi diyeyim, bu ülkede mi diyeyim, şu şikayet kültürü çok fazla var.
Bakın iyi olduğu için demiyorum. Ülkedeki durumların, tartışmaların, sorunların olmadığı için değil. Çok sorun var. Gerçekten çok sorun var. Ama bunları boş boş konuşmak ne sana fayda ne bana fayda. O yüzden arkadaşlar kişisel yatırım bahsederken ilk maddede markalardan kişisel olarak lütfen kendinize yatırım yapın. Boş konuşmaların, siyasi mevzuların içine girmek size hiçbir şey katmıyor. Özetle biraz yükseldim bu konuda çünkü çok tatsız bir konu. Boş işlere sorunların değil çözümleri şey, sorunların parçası olup çözümlerin parçası olmamayı tercih ediyoruz. O da bize bir şey katmıyor. Geldiğimiz nokta aynı nokta oluyor. Hayatımda dikkat ettiğim diğer konuysa bu. Sorunlar var mı? Var. Çözümleri de vardır o zaman. Yoksa bile en azından dene, bir şeyler yap. Boş boş orada mızmızlanma. Ajitasyona vurma. Kalk bir şeyler yap kardeşim. Diğer madde böl, parçala, yönet. Siyasilerin, şirketlerin, uyanık insanların, iyi niyetli insanların, <laughs> herkesin bir parçası olan böl, parçala, yönet. Gerçekten devletlerin kurulması, ülkelerin ayakta durması, şirketlerin yürümesi her şeyin bir parçası olan bir konu. Böl, parçala, yönet. Hayatında bir sorun olduğunda bir büyük olay var değil mi? Mesela benim bu videoyu çekme durumum. Bazı yerlerde hiç odaklanamadım. Bölmek istedim, tamam mı? Ben gideceğim kahvaltı edeceğim dedim. Dışarıda mesela yol çalışması vardı. Gidip bu sorunu dillendirene kadar, abartana kadar dedim ki ben gideceğim kahvaltı edeceğim. Bu videoyu böldüm. Üç parçaya böldüm. Şimdi mesela gidip Mertcan'ı da alacağım. Ee, bize geliyor. Mertcan benim bilgisayar mühendisliğinden arkadaşım. Bize gelecek. Mesela videoyu bir kere de burada böleceğim. Geri kalanını Mertcan geldikten sonra çekeceğim. Özetle güncel konulardan örnek veriyorum ki yani çok teknik de anlatılabilir. Ama güncel konudan örnek verirsem kahvaltımı ettim. Bir kısmını önce hallettim. Odağımı toparladım, geldim. Şimdi çekiyorum. Ondan sonra Mertcan alıp tekrardan da buraya gelip yine bu işi halledebilirim. Yani böl, küçük parçalara ayır ve bunu yönet. Eğer bu şekilde yapmayıp sinirlenip kalksam videoda tepki verseydim belki şu an bu konuşmaları yapamayacak, belki hiç odaklanamayacaktım bile. O yüzden arkadaşlar bölüp parçalamak, yönetmek şahsımca e, kıymetli bir şey. Önem veriyorum buna. Bu çağda da ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok fazla, çok yönlü olman gerekiyor. Çok yönlü olurken de çok iyi üretmen ve yönetmen gerekiyor. Bunların hepsini de tek lokmada yutamazsın. İnsan bu kadar, insan zihni bu kadar iyileşmedi. Hala biz ilk insanların parçalarıyız zihinsel olarak. Videoya ufak bir ara verdim arkadaşlar. Devam edelim. Diğer bu çağda önem verdiğim şey veriyle düşünme kültürü. Daha doğrusu maddenin tam adı veriyle düşünme alışkanlığı. Böyle bir adım, adı, adını böyle koydum. Veriyle düşünme alışkanlığı. Yani şunu çok duymuşsunuzdur. Artık yeni petrol veri, işte veri olmazsa olmaz, veri her şeydir. Çok fazla bununla ilgili tanım duymuşsunuzdur. Buna katılıyorum. Attığın adım, yaptığın kayıtlar, izleyebileceğin, tekrardan kendini değerlendirebileceğin ayak izleri oluyor. Ve ben varsayımlarla olmayan şeyleri düşünmek yerine Daha önce attığım, tecrübe edindiğim, elimde olan verilerle bunları üretmek ve daha iyi bir seviyeye getirmek için bir alışkanlık edinmeye çalışıyorum. Bunu üç yıldır yapıyorum. İlk videolarıma bakın, hani kaldırdığım videolarım bile var. Hani çok farklı bir karaktermişim. Kendime şaşırıyorum bazen. O verilere bakarak şu anki halimde, davranışlarımda, içeriklerimde mesela daha da iyileştirmeye çalışıyorum bunu. Bunu hayatınızın istediğiniz noktasına koyabilirsiniz. Gelelim diğer maddeye. Kriz yönetimi ve stres toleransı. Bu ne demek? Hani neden bahsediyorsun Özgür kendi hayatında? Bir sorun yaşıyorsun ya da hayatında normal olan bir şey var. Belki bir günlük bir olay yaşadın. Belki bir aylık uzun vade işte ilişkilerinden tut maddi taraflara, kaygılarını her şeye koyabilirsin bunun içine. Bu konuda ne yapıyorum? Anlık tepki vermiyorum. Yani stres toleransı, kaygı toleransı bunları belli bir aralıkta tutmaya çalış. Eğer dengeli tutarsan bu faydalı oluyor. Ama sen paldır küldür hani ben bu işten ayrılıyorum hiçbir plan yapmadan, az önceki bahsettiğim veri konusunda geçmişinden hiçbir şeyi toparlamadan, bir senede bunların planını yapmadan paldır küldür ayrılıyorsan bir yerlerden, bir insana anlık olarak yükseliyorsan, tepki veriyorsan bu sana zarar veriyor. Öfkeyle kalkan zararla otururdu sanırım. Annemin bir sözü vardı böyle. Gelelim son iki maddeye: anlamlı projelerde yer alma, katma değeri yüksek beceri ve alışkanlıklar edinme. Dayanın arkadaşlar, son iki maddeye çok uzun tutmayacağım. Video çok uzamasına. Bu iki maddeyi şöyle özetleyebilirim. Anlamlı proje. Hani bu size hem maddi anlam hem manevi anlam olabilir. Kendi yüklediğiniz anlama bağlı. Ben kendi hayatımda yaşadığım olaylardan örnek vereyim. Bir proje yapacaksam gidip bomboş bir şeyse bu. Yani yapmak için yapmaksa onu yapmıyorum. Ama bir çocuğun hayatına dokunmak olabilir. Özellikle abiler, ablalar olarak, büyükler olarak. Bu dünyadaki bilmiyorum sadece amacımız para kazanıp hayatımızı idame ettirmekten ötesidir diye düşünüyorum. Toplumsal olarak birbirimize katkılar sunmalıyız. Mesela Köyde Şenlik Var gibi projeler e, var. Farklı farklı da var tabii ki. Bizim gittiğimiz yerden bahsediyorum. İki senedir ben Hataylıyım. Hatay'da Köyde Şenlik Var projesine gidiyorum. E, orada işte çocuklara eğitimler, atölyeler, okulun tadilatları çok fazla şey yapıyoruz. Oradayken o çocuklarla kurduğumuz bağlar, katkıları, yıllar sonra onlara bıraktığımız oyunlar, yerler, ne bileyim işte futbol sahaları, basketbol sahaları, içerideki eğitimler, verdiğimiz eğitimler, hala hatırlamaları çok güzel anlamlar katıyor. Bana manevi anlamda çok güzel hissettiriyor. Ve bu çağda anlam gittikçe işte A I çağında her şey böyle sistematik ve mantığa dayanırken bu tarafları da insanın beslemesi gerekiyor. Gün sonunda insan olduğumuzu unutmamamız lazım. Unutabileceğimizi de çok düşünemiyorum. Bir yerde illaki patlak veriyor. Sadece bundan kaçabiliriz. Bir yerden sonra yine seni bulur o.
O yüzden buraları da boş bırakmamak gerekiyor. Çünkü yaşamın amacını kaybedersen bir yerden sonra çıkış yolu olmuyor. Katma değeri yüksek beceri ve alışkanlıklar konusunda da ben kendimden örnek vereyim. Bir dili mesela iyi öğrenmek. İngilizceden bahsediyorum. Ben mesela İngilizcesi muhteşem bir insan değilim. Geliştiriyorum hala. Geliştirecek hala çok yeri var. Bunu daha iyi bir seviyeye çıkarmak veya matematik gibi bir beceriyi kendime katmak, bu alanda uzmanlaşmak. Buradaki katma değerin yüksekliğiyle mesela özel ders verebiliyorum matematikte. Bu verdiğim özel derslerle işte hem maddi gelirler oluyor hem yeni network ağları oluşuyor. Bunlar becerilere birer tane örnek olsun. Anlamada bunu vereyim. Ama videoyu da yavaştan sonlandıralım değil mi? Çok sıcak oldu. Bugün e, içimden geçen böyle sizinle sohbet etmek istediğim konuları bu şekilde aktarayım dedim. Bu çağda kendimi bir genç olarak Türkiye'de yetişen, e, hayatını idame ettirmeye çalışan, İstanbul'da olan, koşturmacası olan, hayat mücadelesi veren bir genç olarak bu çağda bu şekilde hayatta kalmaya çalışıyorum. Şu an hayattayım, hala ölmedim, hala devam ediyorum. İyi yerlere geleceğimi düşünüyorum. Yıllar sonra bu odaya geldiğimizde tekrardan videolara baktığımızda çok iyi noktalarda olacağımı düşünüyorum. Kendimi buna inandırmışım ve bu yolda başarılı olacağımı düşünüyorum. Bu çağ çok güzel imkanlarla beraber silip götürebileceği bir etkisi de var. Ya batarsın ya çıkarsın muhabbeti var ya. Öyle o kadar basit bir tanıma indirgemeyelim ama sana imkanlar sunan, en güzel yönü de bu. Sana imkanlar sunan, eğer yön verebiliyorsan kendine gidebileceğin bir çağdayız. Bunun da ötesinde artık temel becerileri de yapabilecek, hala insani seviyeye gelmedi ama temel becerileri de yapabilecek araçlar varken, bu kadar imkan varken, dünyaya açılmak bu kadar geniş bir perspektiften yayılabiliyorken bu açıdan bakarsak belki dünya daha güzel bir yer olabilir. Sorunun değil, çözümün parçası olalım. Destek olma, yani videonun sonunda söyleyeyim. Gerçekten yararlı bulduysan, hayatında böyle sohbetleri beraber edelim, beraber yürüyelim diyorsan kanala hem destek için hem de aramızdaki iletişimi arttırmak için abone olabilirsin, bildirimleri açabilirsin. İşte Instagram'dan sağdan soldan bir yerlerden takip edebilirsin istersen tabii ki. Kendine çok dikkat et. Bu çağda hayatta kalanlardan olman dileğiyle. Her ne olursa olsun da yaşamaya devam ya. Vallahi. Ben bilmiyorum. Her zaman, her zaman bir çözüm vardır. Her zaman bir yol vardır. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.